O daha önceden beklenmiş olan Melhame-i Kübra zaten Birinci Dünya Savaşı'nda verildi. Atatürk bu şekilde olduğunu yazdı bunun. Peki beklenen şu anki hala beklenti içerisindeki Melhame-i Kübra nerededir? Şu an sistem içerisinde yaşanan bu hal ve vaziyettir. Zamana yayılmış olan bir Üçüncü Dünya Savaşı. Yani soğuk ve hiçbir şekilde farkında olunmayan bir e, sürüklenmedir. Enerjisel olarak bitirilmiş halde kalan, enerjisi tüketilen, e, enerjileri pil gibi kullanılan, belki nereden kullanılıyor, ne için kullanılıyor bu enerjiler? Demek ki farklı boyutun varlıkları var ve bu varlıklar insan bilinçlerinden demek bu şekilde besleniyor, enerjisinden besleniyor. Siz yemek yemiyor musunuz? Siz e, ayetleri gerçek anlamlarını anlamayınca kurban bilincini kesmek yerine e, bunu zannediyorsunuz ki işte kurban eti. Belki de doğrusu olur, ben yanılıyorumdur. Ancak şuna bakacak olursak, kurban bilincine bakacak olursak bu hala devam ettiriliyor. Öyle değil mi? Hazreti Muhammed itaatsiz bir varlıktı. Hiçbir şeye itaat etmedi. Otoriteyi içerisinde buldu. Kendi içerisinde, kendi otoritesine dayanarak konuştu. Hani uzak doğu içindeki guruyu takip et diyor ya. Aynı onun gibi. Biz sana şah damarından daha yakınız. Yani iç dünyamızda var olan ve egonun varoluşunun, yani egonun ötesinde bir biz oluşunu, yani biz Tanrı'nın içerisindeyiz zaten. Şah damarından daha yakın olması bu anlamdadır. Şimdi demek ki ego insanı ayırıyor ve ego ne oluyor? İşte deccali sisteme götürüyor seni. Deccali sistem nereden besleniyor? O üst varlıklardan, o e, melekler ordusu ve diğer ordular var ya, işte onların değer kodundan besleniyor. Şimdi bunu da Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor. İşte şeytanı niye yarattığını. Şeytan da niye yaratılıyor? İşte gece ve gündüz gibi bir farklılık olması, farkındalık doğması için var olması gerekmiş. Şimdi demek ki üçüncü Dünya Savaşı neredeymiş? Bu bir savaş değil. Zaten öyle olduğu gözükseydi zaten görülürdü. Demek ki o bir illüzyondur. İllüzyon içerisinde yaşamaktır. O bir sürüklenme halidir. Konfor alanlarında yaşamaktır. Ve bundan uyanmak çok daha zor. Çünkü bunu anlamak çok zor. Şimdi bunu anladığımız zaman, kendi haklarınızı hakikatini bildiğiniz zaman çok hızlı bir uyanışa geçiyorsunuz. Çok radikal bir uyanışa geçiyorsunuz. Bilinç içerisinde bir uyanışa geçiyorsunuz. Bilinç içerisinde meleklerle birleşiyorsunuz, Tanrı'yla buluşuyorsunuz. Kendi özünüzden bilgelikle bakıyorsunuz. O zaman korunmuş alana geçiyorsunuz. O zaman duanızın gerçek anlamda elektromanyetik olarak sizi koruma alanı olarak var olduğunu ve biz bilincinde bir dua edilmesinin, evrensel bir dua olduğunu anlıyorsunuz. Şimdi bunları yapmadığınız zaman ne anlamı var bu kadar inanç sisteminin, bu kadar inanışların? Batıl inanışı hak inanıştan